Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere hemen gösteriyorum, şunu göstereceğim. S Q L dinleme. İki tane exe açıyorum bu şekilde. Bu exe'leri açtıktan sonra şuraya başlat diyorum. Buna da başlat diyorum. Bu Ramazan'ı mesela Ali yapayım. Enter'a basayım. Bakın update oldu diyor. Name Ali age otuz altı diyor. <clears throat> Hasan'ı da İbrahim yapayım. Enter'a bastığım anda işte İbrahim update oldu diyor. Şöyle sorgu olarak da yapabiliriz. I D'si bir ve dört. bir olanın yaşını otuz altı yaptım. Ee, güncelle dediğim zaman ikisinin yaşı otuz altı, yani bir olanın yaşı otuz altı olduğu için buraya bir şey yazmadı. Tekrardan update ediyorum. Gördüğünüz gibi yazmıyor. Bir olanın yaşını kırk yaptığım zaman herhangi bir update gerçekleştiği zaman bakın kırk yazıyor. Ben hepsinin yaşını kırk beş yap dediğim zaman şu şekilde seçtiğim alanı çalıştırıyor. Ee, bir sefer iki tane yazması lazım. Bastığım anda bakın bir ve iki tane yazdı. Çünkü ikisinin de yaşını kırk beş yaptım ben burada. Sonra delete, e, dört olanı sileyim. Şöyle bir delete sorgusu var. Sildiğim zaman buraya, e, update yerine delete yazacak. Bakın delete oldu diyor. Kim? İbrahim. H de bu diyor. E, şuna da yazıyor. İki exe aynı anda yazıyor mu diye bilerek iki kere çalıştırdım bunu. Şimdi, e, insert yapıyorum. E, buraya geleyim. İsmail otuz olarak ikisi de ikisine de yazacak mı bakalım. <coughs> Update, delete, insert. E, gördüğünüz gibi S Q L dinliyor. Bu öğrenci tablosunda, e, kaç tane veri olursa olsun, isterse bir milyon satırlı bir S Q L tablosu olsun, onu dinler. S Q L tablosunda herhangi update'leri insert'te, e, exe'lerimize uyarı gider. Bunu, e, web'de de kullanabilirsiniz bu kütüphaneyi. Web A P I'de de kullanabilirsiniz. M V C projenizde de kullanabilirsiniz. S Q L burada kodlarımı açıyorum. Kodlarımı GitHub'a attım arkadaşlar. GitHub'tan ve roketnot'a da attım. Görebilirsiniz. E, GitHub'a Ramazan Haber yazarsanız S Q L Dependency'yi public olarak yayınladım. E, kullandığımız kütüphane kısaca bahsedeyim şu S Q L Table Dependency. Ben buradan butona başlat dediğim anda, e, start diyor. Buna F on iki yapıyorum. İşte dependency'de hangi tabloyu dinleyeceğinizi jenerik olarak buraya belirtiyorsunuz. Bu buradaki tablonun property'leri bizim tablodakiyle aynı olacak. Şurada design'ında aynısı olacak. Yoksa aynı olmazsa mapper diye bir şey var. Map yaparak da aynı yapabilirsiniz. Ama gördüğünüz gibi şu an ben aynısını kendi elimle oluşturdum. OnChange event'ını artı olarak verdim. Buraya F on iki dedim. Bakın buraya düşüyor.
Şu E'ye gelen öğrenci tablosundan <clears throat> bir nesne, onun adını e, mesaj yaz, insert, update, delete, mesaj yazarken de ekrandaki text box'a yazıyor. Invoke'da thread çakışmasın diye yazdığımız bir kod o. <clears throat> Error verirse de ekrana belirt dedim. Error mesajını. Insert, update, delete olduğu zaman bu şekilde ekrana yazıyor. Ee, gördüğümüz gibi kodlar bu kadar kısa. Ee, S Q L'den şunu çalıştırmanız lazım. Şu komutu. Buraya new query diyeceksiniz. Şuraya database name'ini buraya yazıp bunun enable broker'ını aktif etmeniz lazım. Oldu mu olmadı mı diye kontrol etmek için şu sorguyu çalıştırabilirsiniz. Deneme database'indeki ben bakıyorum buraya burada. Deneme database'im nerede benim? Alfabeye göre getirmemişim. Demo deneme. Bakın is enable broker bir. Ee, şu sorgu onu bir yapmayı yarıyor. Bunu yaptıktan sonra S Q L bilgilerini veriyorsunuz. E, dinle diyorsunuz. Bu da e, stop e, program closing olayında yapıyorum ben bu stop şeyini. Bakın burası form closing. Yani formu kapattığımda bu dependency'yi durdurmanız için. Durdurmasanız da bir şey olur mu onu tam bilmiyorum. Start yaptığı zaman da şurada start yapıyor gördüğünüz gibi. Dinlediği zaman da on change'e düşüyor buraya. Ee, şuradan da ekrana yazdırıyor. Bu kadar. Şuraya bilerek ha, tamam. Başka bir şey yok, doğru. Kodlarımız bu kadar sadeydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.